Evet, şu anda canlı yayın çekimindeyiz. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonların Stüdyo Leyza pozitif reklam katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğimiz bir abimiz var. Değerli bir abimiz. Sözü de fazla uzatmadan bir kendisine hoş geldin diyelim. Sizler açısından kimdir, nerelidir bir soracağız. O da kendisi söyleyecek. Evet abi, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk.
Şöyle bir tokalaşalım. <laughs> Evet. Evet, seni bir tanıyalım. Ben tutayım. Yok, tutayım. Evet. Memleket, isim, nere?
Ben Rize Çayeli kazasının Maden Köyü'nden Reşit Karaoğlu.
Reşit Karaoğlu. Evet abi.
10 yılı aşkındır Habibler'deyiz. Habibler'den memnunuz. Zaten burada bizim ağırlıklı olarak Rizeliler, hemşehriler var. Günlerimiz çok iyi geçiyor, işlerimiz iyi gidiyor. Başka bir yer aramıyorum. Burası iyi. <laughs>
Ne işle uğraşıyorsunuz? İsmini bir daha söyle.
Reşit Karaoğlu.
Reşit Karaoğlu.
Biz Madenköy.
Çayeli Maden Köyü'nde. Yaş kaç bu arada Reşit abi?
Yaş 55'i geçti biraz.
55. Samsun'u geçtin yani.
<laughs>
<laughs> Evet, Rize'de doğdun tabii ya.
Çayeli, Rize'de nüfus cüzdanında öyle yazıyor.
Çayeli'de doğdun. Evet.
Çayeli.
Gidiyor musun memlekete?
5-6 senedir gitmedim.
5-6 senede gitmedin. Gidersin inşallah. Bu arada ne işle uğraşıyorsun?
Ben dedim ya, biz fırıncılık yapıyoruz.
Fırıncılık.
Halka en iyi hizmeti, yani en iyi ekmeği imal edip yedirmek bizim işimiz o.
Evet.
Baba mesleği. Habibler'de zaten
Nasıl? İstanbul'da zorluklar nasıl? Ne gibi zorluklar var İstanbul'da örneğin?
hangi konuda?
Yani böyle yaşam konusunda olsun, trafik, kişiler hakkında olsun.
İstanbul'un trafiği zaten sıkıntılıdır ama bu son zamanlarda metrolar yapılarak, köprüler yapılarak bu epeyce dikkati çekecek şekilde hafifleme yolunda görüyorum. Doğru değil mi?
Evet.
Önceki yıllara nazaran daha iyiydi. Çevre yolları yapılmıştır. Mesela Habibler'den şu anda karşıdan karşıya geçemiyorduk. Çevre yolu yapılınca yol açıldı. İyi oldu.
Evet, dediğin gibi. Evet, bu arada hayat nasıl geçiyor söylüyorum sana, hayat nasıl?
Ama hayat, herkes şikayet, çoğusuna sorarsanız işleri iyidir ama ben Öyle demiyorum. Allah'a şükür diyorum. İyi diyorum. Ben öyle diyorum.
En güzel. Tabii hep şükretmek lazım. Ki Türkiye bir cennettir ya.
Çoğusu diyor ki öyle. Ben öyle tabii.
Yani başka ülkelere bakarak Türkiye'mizin kıymetini bilmek lazım ya. Türkiye gerçekten
Ben bunu şey olarak söylüyorum ha, cidden yani bir şey program için değil.
doğru, doğru.
Soruyorsun yok işte işler iyi gitmiyor bilmem ne. Ya git nasıl gidecek?
Çalıştığın zaman gider ya, bugün su bile sat gene karnını doyurursun.
Tabii ya.
Ne az ülkeler var ya televizyonda.
Ben önce şeyi düşünüyorum ben. Ben öyle kendimi değil.
Evet.
76 milyon insanın durumu nedir? Önceye bakarak. Öyle bir iki tane kişi, bir kişi zengin olmuş, birkaç kişi zengin olmuş, o önemli değildir. Çoğunluk iyidir önceki dönemlere göre.
Tabii tabii.
Bunu cidden diyorum ha ben şey yani hüküm
Yardımlaşmak lazım. Bugün bak 5-6 senedir gitmedim memlekete. Bir git Karadeniz yolu ne olmuş? Sadece Karadeniz değil, birçok yerler ya eskiden arabayla rahat bir ulaşım yoktu yani.
ulaşım yok, yollar yetmiyordu. <coughs> Çevre yolları yoktu. Ondan sonra bunu büyük şehirler için diyorum.
Evet.
Bunlar yapılınca trafik sorunu halledildi.
Kısacası Reşit abim, taş taş üstüne koyandan Allah razı olsun. Yani devletimizde, bürokratlarda olsun.
Tamamdır. Katılıyorum görüşünüze.
Yani bugün her kim devlet için çalışıyorsa, yani güzel bir hizmet veriyorsa hepsinden Allah razı olsun diyelim. Neyse biz şey konusuna geçelim. Başka şu anda biz Miraç TV yayını yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları aracılığıyla. Nasıl bu çekimler Reşit abi sence nasıl? Dünyanın her yerinden izleneceksin. Yıllardan beri seni tanıyıp da görmediğin arkadaşlarım var. Tanıdı görmediğin arkadaşlar.
Tabii.
Onlar şimdi şu anda seni izleyecekler, hatırlayacaklar. Nasıl bu çekimler?
Çekimlerinizi henüz izlemiş değilim. Bu konuda sonra görüşelim.
Evet, izleyecek.
İzledikten sonra görüşelim. Sanıyorum ki herhalde iyi yapıyorsunuzdur.
Aşağı yukarı biz bu çekimleri yıllardan beri yapıyoruz.
<laughs>
Ya 88'den beri, 88 senesinden beri çekimleri var. Şu anda daha aktif olduk. Biz böyle yıllardan beri memlekete gidemeyen insanları konuşturuyoruz. Artık izleyince hatırlıyorlar kimdir. Vay diyecek bak 20 senedir görmediğim Reşit abiyi bak görmüş oldum. Avrupa'ya her yere insanlar gidemiyor ama televizyon aracılığıyla her yere ulaşıyor.
Tabii.
Her yerde konuk oluyorsun. Görüyorlar, hatırlıyorlar. Eşin, dostun, torunların hepsi seni görecek. Biz bu çekimleri bunun için yapıyoruz. Ölüm var. Bunlar arşive koyuluyor. Allah gecinden yarın hep öleceğiz. Öldükten sonra sanki hayattaymış gibi Reşit abi görmüş olacak.
Tabii, tabii.
Eskiden böyle teknoloji yoktu. Örneğin deden düşün, dedeni gördün mü rahmetli?
Görmedim dedem Çanakkale'de yatıyor.
Evet.
O mezarı belli değil ki.
Evet. Şimdi eğer şu andaki sistem olmuş olsaydı böyle bir çekim olurdu.
Evet, tabii.
Yıllarca geçse izleyip hatırlayıp rahmetli anardın. Bunlar güzel bir şeydir. Reşit abi çok teşekkür ediyoruz. Sana Allah uzun ömürler versin. Çayeli'ne bir şey diyor musun? Çayeli'ndeki akrabalarına, eşine, dostuna son olarak.
Tabii hepsine selamlar, sevgiler, işlerinde başarılar dilerim.
Evet.
<laughs>
Bu arada Mesut yeğenine de selam gönderelim.
Tabii. Mesut burada, buradadır.
Mesut'la görüşüyoruz. Çok efendi, dürüst, saygılı. Ahmet abi olsun, babası olsun. Zaten senin dayılarısın.
Hmm.
Onun öbür ufağın ismi neydi?
O şey, Süleyman.
Süleyman. Ona da selamlar olsun. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgi gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun böyle. Yani oturup muhabbetimizi yapacağız.
Tamam mı?
Sizi kameraman aynı üst yerden, aynı yerden işlemi alıyorsun. Yok yok, öbür ilk yayına girdiğin yer. Evet. Hızlı şekilde.